Efendim, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti besmele, hamdele, salvele ile başlamak. Hayırlı olsun inşallah bu konuşmamız.
Amin.
Hem bizlere hem kardeşlerimize hem insanlığa hayırlı olsun inşallah.
İnşallah.
Cuma günü çok önemli efendim. Bütün günler Allah'ın günü. Ama Cuma günü Allah kainatı yarattı. Cuma günü bitti kainatı yaratması. Sonra Cenab-ı Hak arşa istiva etti. Ondan dolayı Yahudiler cumartesi tatil yaparlar. Böyle Allah yorulur mu ya? Yorulmak bize mahsus bir şey. Maalesef böyle bir saçma şey yaparlar. Cuma günü Adem Aleyhisselam yarattı Allah. Cenneti Cuma günü koydu. Cuma günü cennetten çıkardı. Cuma günü tekrar cennete koyacak. Cuma günü kıyamet kopacak. Cuma o kadar önemli bir gün. Ondan dolayı şimdi kıyametin ne zaman kopacağı da belli değil ya, Allah saklamış. Evet, alametleri var.
Ama bir cuma.
Ama ne zaman şu tarih, şu saatte diye bir şey, bir kesin bir şey yok. Ondan dolayı Cuma günü kıyamet kopacağına göre bu cuma kopabilir diye kıyamette son anımız olduğu için, ebedi aleme gidiş olduğu için dünyada temiz gitmemiz lazım ahirete. Onun için Cenab-ı Hakk'a hemen yönelip tevbekar etmeli. Cuma günü çok manevi kazanç günü bilmeli. Cuma günü çok önem vermeli. Onun için Cuma günü de biliyorsunuz Cuma namazı özel farz olmuştur. Müminler başka günler camilerde, başka mahallelerinde namaz kılabilirler ama Cuma namazı bütün müminlerin bir memlekette bir arada gelip de kılmaları için farz olmuştur.
Cemaat.
Bundan dolayı Cuma namazı devletin izin verdiği, emniyeti sağladığı tek camide kılınması esastır. Başka camilerde kılınmaz. Çünkü müminlerin izzetini, büyüklüğünü gösterecek bir düşmana, kafirlere karşı hepsi bir araya gelince ne kadar güçlüymüşler, ne kadar kalabalıkmışlar dedirteceğiz. İki, müminler bir kaynaşacağız. Cuma'da bir araya geleceğiz. Uzak yakın Cuma'da bir araya geleceğiz. Cuma namazı bunu sağlayacak. Çünkü müminler birbirlerinin eli kolu azaları durumundadır. Bizim gözümüz, kulağımız, elimiz, kolumuz neyse başka müminler bizim öyle o derece yakın hissedeceğiz kendimizi. Böyle yakınlaşmak için kaynaşmamız lazım birbirimizle. Ya işte Cuma bunu sağlayacak. Ondan dolayı tek yerde kılınır Cuma namazı. Tek yerde farz kılınmıştır. Fakat İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri Bağdat'ta bakmış ki şehir çok büyük.
Cuma namazını tek camide kılma halinde adam bir gün evvelden yola çıkıyor. Evet. Aynı camiye gelmek için. O zaman otomobil falan da yok tabii. Onun üzerine fetva vermiş. Devletin izin verdiği, emniyeti sağladığı, herkese açık olan yerde cuma kılınabilir demiş. Onun fetvası üzere bir şehirde, birkaç yerde cuma namazı kılınabiliyor. Bundan dolayı işte Osmanlılar işi garantiye almak için zuhra ayrı diye bir namaz şey ederler. Yani çünkü esas olan tek yerde namaz kılmak ya bir şehirde, öbür şeyler yok olmayı, cuma yerine geçmeyebilir diye zuhra ayrı. Aslında Osmanlılar da Hanefi mezhebindendir. Fakat güzel bir şey. Neden? Ben de şahsen İmam-ı Azam'a çok hayranım. Ama gene de zuhra ayrı kılarım. Neden? Vaktine yetişip de henüz kılamadığım son öğlen namazı. Zuhra ayrı bu demek. Böyle ne olmuş oluyor? Cuma geçerli. Cuma geçerli. Kaza olmuş oluyor. Bir kaza emek kötü bir şey mi? Ondan dolayı bu Osmanlıların koyduğu şeyi ben kaldırmak taraftarı değilim.
Devam et.
Bir borcu ödensin vatandaşın. Bir borcu ödensin. Evet, o bakımdan Cuma günü Cuma'ya çok önem vermeli. Erken gitmeli camiye. Erken gitmeli ve boy abdesti alarak, guslederek gitmeli camiye. Şimdi tabii şimdi adam memur, işçi nasıl şey sabredecek?
Erken gidebilecek. Mesai
Ha işte elhamdülillah biz Anadolu'muzda ben genç talebeyken bilirim. Düğünler hep cuma, perşembe akşam biterdi eskiden. Yani çarşamba, perşembe, cuma, perşembe akşam biterdi. Neden? Gelin damat birleşecekler, yıkanacaklar tabii. Ha işte cuma gecesi yıkanmak da cuma guslü yerine geçer. Bir. İkincisi, bu bizim Türklerin uyguladığı şey. İkincisi, memur adam, işçi adam fabrikaya gidecek, memura gidecek, cumaya guslederek sabredemez. Sabahleyin evden çıkarken cuma günü diye guslederse cuma günü gusletme sevabını, ki hadis okuyacağım öyle, o sevabı kazanır. O kazanır, ya, abdestini bozsa bile cuma günü yıkandığı için. Ama en güzeli cuma abdesti, cuma günü boy abdesti alarak, gusül abdesti alarak bozmadan cumaya gitmek. Erkenden gitmek. Erkenden cumaya gidene deve kurban etmiş gibi sevap kazanıyor. Deve kurban etmiş gibi. Bu hadis-i şerif. İkinci grupta giden sığır kurban etmiş gibi sevap kazanıyor. Üçüncü grupta giden koyun kurban etmiş gibi sevap kazanıyor.
İmam minberin önüne çıkmadan evvel giden, o dördüncü grupta giden tavuk sadaka etmiş gibi sevap kazanıyor.
Ne kadar geç gidersen sevap o kadar düşüyor mu hocam?
İşte dereceler gidiyor. Yani cuma geçersiz demiyorum.
Anladım.
Ama bu derecelerden böyle dereceleri var.
Kazanacağın sevaptan.
Erken gitmek çok önemli bir şey. Boy abdesti alarak gitmek böyle. Şimdi böyle cuma günü hoca minberin önüne çıktı mı hutbe başlıyor. Ondan sonra gelen cuma geçersiz demiyorum. Ama bu derecelerde mahrum kalıyor.
Anladım.
Ondan dolayı cumaya erken gitmek lazım. Erken gittiğiniz zaman benim gördüğüm eksiklikleri söylüyorum. Camiye erken geliyor adam, emekli, erken geliyor. Ama caminin arkasında arka duvara yaslanıyor, oturuyor böyle. Mübarek adam, sen camiye niye geliyorsun? Sevap kazanmaya. En çok sevap camiye gidildiği zaman imama yakın, İmam arkasında bir iki kişilik yer bırak. Çünkü imam da insandır. Elinde olmadan abdesti kaçar, onun yerine biri geçecek, namazı tamamlayacak. Bu fıkıh bilgisi olan bir iki kişi dursun arkasında. Onun yaşında en çok sevap alan sağ, sol, sağ, sol birinci safta olanlar. Birinci safta olduğu zaman ikinci safın ortasından başlıyor. İkinci safta olduğu için böylece en çok sevap dini kurallar açısından, peygamberin sünnetler açısından ilk safta, ama geliyor adam erkenden arkada duvara. Neden gelmiyor? Yaşlıların hakkı değil, erken gelen hakkıdır. Çok önemli. Yaşlıların hakkı değil, erken gel. Sadece alim kişiler, imamın kaza anında imamlık yapabilecek kişiler, bir kişi hariç hemen birinci saf doldu. Bunu bilhassa belirtiyorum kardeşlerime. Erken gelsin de öne. Efendim ben şeyim, ayaklarımı uzatma durmuyor. Kenarda durma. Doğru. Birinci safın kenarında dur o zaman. Arkada değil. Birinci safın duvar kenarında dur. Eğer imam arkasında birinci safta duramıyorsan, yani bacağından özürlüysen yani.
Ne kadar yakın olursan o kadar iyi yani.
Yani arkada bilhassa bunu kaçırmasınlar söylüyorum. Bir. İkincisi, böyle cuma geldikten sonra cami Allah'ın evidir. Hocam Allah camide mi oturuyor? Haşa. Kabe'ye ne diyoruz biz? Beytullah diyoruz değil mi? Beytullah ne demek?
Allah'ın
Allah'ın evi demek. Allah orada mı? Haşa. Allah mekandan münezzehtir. Bu bir yerde oturmak bize mahsus bir şey. Şerefini binaen. Yeryüzünün en şereflisi Kabe. Camiler de Kabe'nin yavrusu. Onun için camiye geldiğimiz zaman sağ ayakla gireceğiz. Peygamberin sünneti. Yani dışarılar da Allah'ın mekanı ama cami en şerefli olduğu için az şerefli yerden çok şerefli yere girerken sağ ayakla gireceğiz. Besmele çekeceğiz.
Çünkü her birimizin şeyi var, şeytanı var. Bizi inne leküm aduvun mübin, açık düşmanımız şeytan. Ne kazandıysa kaybettirmeye çalışıyor. Bana kurmayları görüyor. Çünkü ben hocayım çünkü yanlış öğretirse bütün cemaat bozacak ya.
Doğru.
En kurmaylı ama ben hiç korkmuyorum. Evet ne demiş şeytana demiş Adem'e yaratınca secde et buna. Ben demiş çamurdan yaratılışa secde etmem demiş Adem şeytan. Ondan sonra Allah da onu rahmetinden kovmuş, def etmiş. Sen demiş beni Adem'in bunun yüzünden demiş kovuyorsun. Bana müsaade et demiş kıyamete kadar. Ben de bunun yolunu keseceğim, sana ulaşmayacaklar. Allah izin vermiş ona, şeytana. Ama demiş bana sığınanın kılına dokunamazsın.
Ya.
Bunlar hep şeylerde var, dini metinlerde. Nedir o? Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'de var. Önlerinden, arkalarından, sağlarından, sonlarından onların yolunu keseceğim. Senin yolunu bulamayacaklar. Allah izin vermiş ama demiş bana sığınanların kılına dokun. Nedir o? Bismi bir, Allah iki, Rahman üç, Rahim dört kelime. Kur'an'da geçen dört şeyden, yönden nüfuz edeyim diyor. Besmele çektiniz mi onun kapılarını kapatıyorsunuz. Onun için hiç size tesir edemiyor. Ondan dolayı bana kurmayları gelse de Bismillah unutmuyorum ben. Bunu bildiğim için camiye girerken de, cumaya girerken de Besmele'yi unutmayın. Unutmayın çünkü şeytan içeri girer. Ne olur hocam? İçeri girerse zevk alamazsın. 3 mü 4 mü kıldın başlarsın şüphelenmeye. Sonra hoca vaaz eder.
Vesvese gelir.
Herkesin derecesi bir mi? Ne biçim konuşuyor bu ya falan demeye gidersin yani. Böyle yanlış huzur duydurmaz sana. Ondan dolayı besmele çek de dışarıda kalsın. İçeri girmesin. Girdikten sonra ön safa geç. Ön safa geç bir. Ondan sonra oğlanı gelin ettin mi? Verdin mi? Kızı gelin ettin mi? Orası sohbet yeri değil, ibadet yeri.
Hocam onu ben de hiç sevmiyorum. Görüyorum maalesef ben de camilerde.
Maalesef ya, maalesef. Efendim bu camide ibadet, hiç ibadet, yorgunum. Tamam, eyvallah. Kıbleye karşı otur. Hiç konuşmasan namaz beklemek çok önemli efendim. Bu çok önemli. O kadar çok sevap. Şimdi böyle bekledikten sonra hutbe okunurken asla konuşmayacağız. Asla konuşmayacağız. Amin demeyeceğiz. Halbuki dua ederken birimiz dua edecek, öbürleri amin diyecek. Ben de bu söylenenleri aynen kabul ederim. Fakat hutbe dinlemek farzdır.
Farz varken sünnet olmaz.
Güzel.
Ondan dolayı o niye hutbede hoca dua edecek? Çünkü cuma günü öyle bir an vardır ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onda edilen dua reddolmaz.
Şimdi onu soracaktım.
Reddolmaz diyor ama saklamış onu. Çünkü saklamasaydı bir onu yapardık, diğer yadardık. Saklamış, onun için diyorlar ki bazı alimler en çok hutbe okunurkendir. Cuma hutbesi okunurkendir. Kabul saati, reddolmayacak saati. Bu alimlerin görüşü. Bunların görüşü. Ondan dolayı hadi hutbe okurken dua edecek. Devletimiz, milletimiz, Müslüman hakkında biz amin demeyeceğiz. Dinleyeceğiz böyle. Çünkü ve izel Kur'anu festemi'u le ve ensitu leallekum turhamun. Susarsanız Allah'ın merhametini kazanırsınız. Hatta Peygamber diyor ki sus, konuşma diyen de kaybeder diyor. İkaz etmeyecek. Böyle dinleyeceksin. Ama şimdi ben görüyorum Cuma hutbesi okunurken geliyor adam, selamun aleyküm ağlar diyor. Ve aleyküm selam. Selam da almayacaksın. Hutbe okunuyor. Selam almak farz ama hutbe dinlemek farz. Öncelik hutbenin. Ondan dolayı sonra alacaksın. Daha hutbe bittikten sonra. Onca, evet böyle selam vermeyeceksin, selam almayacaksın, verilesi almayacaksın, Kur'an okumayacaksın, hutbe dinlemek farz. Sünnet kılmayacaksın, hutbe dinlemek farz. Maalesef bunlar hep yapıyorlar.
Yapıyorlar.
Adam tesbih alıyor, şak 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 tesbih çekiyor. Hutbe dinlemek farz. Tesbih çekiyor yeri değil orası. Maalesef bunlar çok yapıyorlar. Maalesef bunları söylüyorum. Böyle Cuma'yı dinleyeceğiz. Hutbe bittikten sonra namazımızı, sünnetleri kılacağız. Elhamdülillah biz Türk milleti olarak, Anadolu insanı olarak sünnetlere bağlıyız. Başka yerlerde sünnetler pek kılmıyorlar biliyorsun. Ama Anadolu insanımız, Türkler 926'da Karahanlar döneminde Müslüman olmuş.
Kılmıyorlar ama şükürler olsun.
Ehli sünnet itikadı, Hanefi mezhebiyle Müslüman olmuşlar. Ve sünnet farzmış gibi kabul ediyor Türklerde.
Aynen öyle.
Peygamber sevgimiz Türk milleti olarak toptan Müslüman olmuşuz.
Şükürler olsun.
Çok önemli. Peygamberimize olan bağlılığımızdan dolayı Allah Türklere çok yardım etmiş. Ben ırkçı değilim. Ama tarihi vaka var. Malazgirt'te kaç kişiydik biz? 50 bin kişi. Bizans kaç kişiydi? 200 bin kişi. O zaman uçak yok, bomba yok. Kim kazandı?
Biz.
Türkler kazandı. Allah'ın lütfu. Peygamber olan Türklerin peygambere sevgisine bağlılığından dolayı. Sonra daha çok da şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İstanbul'u alan kumandan ne güzel kumandan. İstanbul'u alan asker ne güzel asker buyuruyor mu?
Evet.
Bu müjdeye ermek için ne kadar insan gelmiş savaşmış. Tabii Eyüp var biliyorsunuz.
Aynen.
Öbür başka sahabiler de var. Şimdi kabirleri var, bulunmuş. Ama kime nasip olmuş?
Fatih.
Fatih'e, bir Türk'e nasip olmuş. Peygambere olan, sünnete olan bağlılığımızdan dolayı.